Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Bugün de sizlere bir video çekmeye karar verdim. Kanalımıza gelen abonelerden çok sorular oluyor bu konuda. Daha önce bildiğiniz gibi masaüstü bir bilgisayarın hard diskini SSD ile değiştirmiştik. Bunu yapmadan önce arkadaşlar, öncelikle eğer laptopunuzdaki yazılım orijinalse ve üzerinde çok kullandığınız önemli programlarınız varsa, format da atmak istemiyorsunuzsa bunu disk klonlama yapmıştık daha önceki videoda. Onu şimdi yapmayacağım video uzun olmasın diye. Çünkü kanalımızda 3 sıralarda o video mevcut var. Öncelikle bir SSD alıyoruz. Cihazın üzerindeki hard diskimiz SATA, onunla değiştireceğiz. İkinci bir husus arkadaşlar, cihazımızın diyelim ki üzerinde bir adet 4 GB RAM var veya 8 GB RAM var. Cihazınızı bir araştırmanızı tavsiye ederim internet üzerinden. Bu cihaz Asus N56 VZ modeli bir cihaz. Bunu internete yazıp kaç RAM desteklediğini araştırmanız gerekiyor. Üzerinde 8 GB şu anda bunun RAM var. 8 GB daha RAM alıyoruz. Tabi RAM alırken de dikkat etmemiz gereken bunların DDR1, DDR2, DDR1 kalmadı gerçi de. DDR1 ve DDR3 olduğuna bakacağız. Ve üzerlerindeki frekansların aynı olmasına dikkat edeceğiz. Yani 8 GB olması yetmiyor arkadaşlar. Üzerindeki frekansları da birbirine uyması gerekiyor. Aksi takdirde bilgisayarınız çalışsa bile verimli olmayacaktır. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şöyle bir adet ince uç yıldız tornavidaya ihtiyacımız var. Cihazımızın arka tarafını çeviriyoruz ve işleme başlıyoruz. Bu işlemleri yaparken arkadaşlar öneriyorum ben kesinlikle bataryamızı cihazımızdan çıkaralım. Ne olur ne olmaz. RAM'leri sökerken takarken sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi bu cihazın üzerinde sadece bir adet kapak var. Bir vidayla tutturuluyor. Bunu çıkaracağız arkadaşlar. Kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle öne doğru çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi cihazımızın üzerinde bir adet SATA hard disk var. 8 GB RAM var. Şurada mandalları var. Onları geriye ittirerek çıkmasını sağlıyoruz. RAM'leri dediğim gibi arkadaşlar, ikisi de mesela bu 8'de de 4 de olabilir. Yalnız dediğim gibi şu frekansları aynı olması lazım. Mesela dikkat etmemiz gerekiyor RAM değiştirirken. Çok önemli. Hard disk de o kadar önemli değil. Bunda gigabyte önemli. O sizin artık bütçenize bağlı. Bunlar 150 GB'dan hatta 64 GB'dan 1 TB hatta üstü de var şu anda bildiğim kadarıyla. Bu şu anda takacağımız 900 GB bir SanDisk SSD arkadaşlar. Öncelikle hard diskimizi yerinden çıkaralım.
Şöyle etrafında 4 adet vidamız bulunmaktadır. Şöyle hard disklerin üzerinde tutma yerleri var. Onunla tutup geriye çıkarıyoruz arkadaşlar. Kolay bir şekilde çıkacaktır bu. Şu şekilde. Bunu kasanın içerisinden 4 adet vidası var yanlarında. Onları da alalım. Şöyle. Aynı kasanın içerisine arkadaşlar bunu harici hard disk olarak da kullanabilirsiniz. Hard disk kutuları var bildiğiniz gibi. İkinci bir değerlendirme yöntemi var. Onu da şimdi anlatacağım sizlere arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar aynen onu çıkardığımız yere, bunlar zaten standarttır. Şurada delikleri denk gelecek şekilde kasamıza yerleştiriyoruz ve buradan vidalarımızı yerleştiriyoruz. SATA'yı çıkardığımız kasaya bunu da böyle bu şekilde yerleştiriyoruz ve bilgisayarımıza takıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer bilgisayarınız üzerindeki yazılım orijinalse, değerli programlarınız varsa, format da atmak istemiyorsunuzsa disk klonlama videomuz vardı daha önce biliyorsunuz. Onu izleyerek hard diskinizi bu hard diske klonlamak şartıyla eski Windows'unuza geriye kazanmış olursunuz. Yok ben yeni bir format atmak istiyorum diyorsunuzsa o zaman sıkıntı yok. Direkt SSD'yi takıp bilgisayarınızı SSD üzerine sıfır bir yazılımla formatlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu video uzun sürmesin diye daha önce klonlamasını yaptım. Aynen eski bilgisayarım bundaki yazılımı programlarıyla birlikte bu SSD'ye aktardım arkadaşlar. Şimdi açacağız. Hiçbir format falan gerek duymadan bilgisayarımızı kullanmaya başlayacağız. Şimdi şöyle bir durum daha var arkadaşlar. Demin bahsettiğim gibi bunu çıkardık. Bu 500 GB bir SATA disk. Bunu ne yapabiliriz? Bunu masaüstü bilgisayarınızda da kullanabilirsiniz. SATA girişleri varsa bilgisayarınızın üzerinde. Onun dışında şöyle piyasada 25-30 TL, 50 TL'ye kadar var. Harici hard disk kutuları var. Onları takıp bunu verilerinizi bunda depolayabilirsiniz. Yani harici hard disk olarak kullanabilirsiniz. Üçüncü bir husus arkadaşlar, bütün cihazınızda CD-ROM varsa, DVD writer varsa şurada bir adet vidalar oluyor. Ben şimdi çıkardım gördüğünüz gibi. Şunu şuradan hafiften çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı bu. Bunlar SATA'dır arkadaşlar, bu DVD writer'lar.
DVD writer'ları fazla kullanmıyoruz. Zaten formatları bile şimdi flash belleklerle atmaya çalışıyoruz. Bunun için piyasada satılan kasalar var arkadaşlar. Ben şimdi resmini paylaşacağım elimde olmadığı için. Aynen böyle bunun gibi bir kasa var. Bunu buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Buradan takmak şartıyla bu hard diskimizi bilgisayarımızda ikinci hard disk olarak da kullanabiliyoruz. Böyle de bir özellik var. Onu da yani bilgisayarınızda çok böyle depolama yapıyorsunuzsa bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Bunlar da dediğim gibi piyasada satılıyor. 35 ile 50-60 arası değişiyor yerine göre, modeline göre oluyor. Bazı bilgisayarlarda, çok ileri gelişmiş bilgisayarlarda bu hard disk yeri 2 adet oluyor. Biri yedek, birisi Windows oluyor. Tek olanlarda dediğim gibi bu şekilde yaptığınız zaman güzel bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bataryamızı takalım. Biz dediğim gibi klonlama yapmıştım ben bilgisayara. Gördüğünüz gibi hiçbir hem de hızlı açıldı. Hani aşağı yukarı 3-5 saniyede bilgisayarımız açılıyor. SATA'da olduğu zaman arkadaşlar bu bilgisayar SATA kullandığımız zaman SATA hard disk'e yaklaşık bir yani 2-3 dakikayı buluyordu açılması. Gördüğünüz gibi hemencik hemen açıldı bilgisayarımız. Format atmaya da gerek yok. Bütün programlarım falan üzerinde geriye gelmiş durumdadır. Yani bu hard diskte kullandığım bütün programlar her şeyle birlikte SATA'ya yüklenmiş oldu arkadaşlar. Dediğim gibi bunu bu şekilde klonlama şeklinde de yapabilirsiniz. Yok ben istemiyorum zaten bu Windows'umda sorun vardı diyorsunuzsa o zaman da temiz bir format atarak SSD ile yolumuza devam edebilirsiniz. Arkadaşlar SSD öneririm. Eğer bilgisayarınız biraz ileri modelse özellikle hız konusunda gerçekten çok faydalı oluyor. Tavsiye ediyorum. Bugünkü videoyu da burada sonlandırırken İzmir'den herkese Allah'a ısmarladık derken değerli yorumlarınızı, aboneliklerinizi, beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Kanalımıza destek olmaya devam ediniz arkadaşlar. Biz de sizlere böyle bilgi paylaşımına devam edelim. Bilgi paylaştıkça güzeldir diyelim ve bu videoyu da burada kapatırken herkese Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere.